Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapıyoruz? Bugün Bandicam'la videolarla kasma sorununu gidereceğiz. Bugün ya, bazı YouTuber'ların çok yaşadığı e, sorunu göstereceğim size. Videolarda kasma sorunu ama size akıcı gözüküyor. Videoyu açtığınızda piksel piksel. Şimdi buraya geliyorsunuz video bölümüne. Buraya tıklıyorsunuz. Varsayılana tıklıyorsunuz. Oldu mu? Tamam. Ondan sonra ayarlara tıklıyorsunuz. Burada siz ilk indirdiğinizde A V I seçili olacak. M P dördü seçin. Tam boyut yerine buradan bin iki yüz seksen yedi yüz yirmiyi seçin. Ondan sonra F P S'inizi siz otuza çekin veya elli de olabilir. otuz elli fark etmez. Ben otuza kullanıyorum. Kodek, yani bunu tavsiye ediyorum ben ortadakini. Zaten seçi olan H iki yüz altmış dördü tercih ediyorum. Ona tıklıyoruz. Kalite. Kaliteyi ben seksende kullanıyorum. Siz ama yüze, Minecraft oynuyorsanız yüze çekebilirsiniz. C S G O oynuyorsanız seksene çekebilirsiniz. Farklı oyunlarda da bilmiyorum. P U B G falan oynuyorsanız yüze çekebilirsiniz. Ben seksende kullanıyorum şu an. Ondan sonra kodek bölümüne geldik. Buraya tıklıyorsunuz. Ağaç diye bu zaten seçili. Bit hızı. Bit hızı yani sizin gözün, e, siz video çekerken akıcı gözükür ama izleyicinizin gözünde piksel piksel olur. O yüzden bunu yüz doksan iki yapın. Eğer bilgisayarınız kötüyse yüz altmış da yapabilirsiniz veya yüz yirmi dört. Şimdi ben bunu seçeyim. Seçtim. Kanallar stereo. Mono'yu bilmem ama stereo zaten oyun içinmiş. Ben stereo kullanıyorum. Frekans. Frekansı nasıl yapıyorsunuz? Bunu en sona çekiyorsunuz. Eğer gene bilgisayar kötüyse ikincide kalsın ve üçüncüde. Altlara inmeyin, daha da fazla zarar edersiniz. Bu kadardı. Şimdi başka ne ayarlarımız var? Sonra bu bazı kişilerin çözemediği ses sorunu. Bandicam'i ilk indirdiğinizde buraya tıklıyorsunuz. Burası böyle. Şöyle olacaktır. Böyle giriyorsunuz, ses kaydetmiyor. Ama açtı, açtığınız zaman ses geliyor. Değil mi? Şimdi sesim geliyordur. Bir dakika kapatayım mı? Ee, e, sesim geliyor mu? Geliyormuş sesim. Tamam. Bunu seçersem sesim tak tak geliyor.
Tamam, ben bunu seçeyim. Bazı kişiler de bunu seçtikten sonra da gene olmuyordur. E, sesinizi kaydetmiyordur. Ondan sonra ayarlara tıklıyorsunuz. Burada görüyorsunuz. Burada şeyler var. Hoparlör var. Ama kayıt için mikrofon, mikrofon lazım yani. Yani mikrofonum yok ama ben bilgisayar mikrofonunu kullanıyorum. Şu an değişik bir cümle oldu. Bu sizde vardır. Buna tıklıyorsunuz iki defa. Ondan sonra dijital taka tıklayın. Sonra bunu, bu sizde sıfırdır veya bunu hemen açın. Bunu da böyle çekin. O, şöyle aynı. Sonrası bunu da yukarı çekin. Buraya kadar çekin. Yani siz burada bir şey yazmayın. Çekin sadece. Ondan sonra uygula, tamama basın. Kapatın burayı. Ve videomuz bu kadardı. Kan- Video içinize yaradıysa kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bunu da bir e, abonem istemişti yorumlarda. Ses sorunu neden ses sorunu var falan filan demişti. Yani izle, burada izleyerek yapabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.